sıfırlamana neden olacak. Baktığımız zaman parasal durumda beklediğim bir durum varsa kesinlikle %100 olumlu olacak. Ektiklerini biçeceğin bir dönemdesin, hiç merak etme. Sadece çevrene ben kimim, ne yapıyorum, ne yapmam lazım sorularına yanıt vermek durumundasın. Bunlara yanıt verdiğinde daha etkin olacak, daha rahat olacağın bir döneme gireceksin. Buraya baktığım zaman ise dedikoduları tamamen bir kenara atıp tamamen hayatından bu insanları, bazı insanları çıkartıp bu evliliğin olabilir, bu ilişkin olabilir. Artık her kimse, bu, her neyse bunu üst aşamaya taşıyacaksın. Yani içinden sorduğun soru her neyse, kafana takılan her şey neyse ruh halinde de reel hayatta da 10 gün içerisinde eylemlerin ve hareketlerin söz konusu olacak. Okey mi?